Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de düşme korkusunu şimdiden yaşamaya başlayan iki takımın mücadelesi Wolverhampton'da olacak. Wolves Wigan Athletic'i konuk edecek. on yedinci sırada Wolverhampton sekiz puanı var. Sonuncu sırada, geçen hafta sonuncu sıraya gerileyen diyelim Wigan'ın beş puanı var. Dolayısıyla iki takım içinde çok önemli bir karşılaşma. Wolves ilk iki hafta maçlarını kazandı. Daha sonra bir maç berabere kaldı. Ondan beridir sadece kupada alt liglerde oynadığı maçları iki tane maç kazandı. Manchester City'ye beş iki yenilene kadar orada biraz ilerledi. Ama son yedi maçta topladığı puan sayısı sadece bir. O da Swansea ile kendi sahalarında oynadıkları ve uzun süre iki sıfır yenik götürdükleri maçta üç dakika içinde attıkları iki golle aldıkları bir puandı. Dolayısıyla pek tatlı değil onların durumu. Wigan ise daha da kötü durumda. Kupa maçı dahil son oynadıkları sekiz maçtan sekiz mağlubiyetle ayrıldılar. Bu sekiz maçın dördünde hiç gol atamadılar. Diğerlerinde de bol gol yediler. Newcastle karşısında bir sıfır yenilmişlerdi. Dolayısıyla en son oynadıkları yirmi yedi Ağustos'taki Queen's Park Rangers galibiyetinden beri Wigan puan galibiyet alamıyor. Onu söylemek lazım. Oynadıkları son dört maçta beraberlik çıkmıyor. Aralarında oynanan altı maçın ise dördünü Wigan kazanmış. Wigan'ın daha üstün olduğu bir e, fikstür izleyeceğiz ve geçen sene bu fikstürü de Wigan deplasmanda iki bir kazanmış. E, işin açıkçası bu iki takım arasında hangisinin daha e, kötü olduğunu e, ayırt etmek zor. E, ikisinde de e, sonucu değiştirebilecek oyuncular var. E, fakat e, iki takımda da e, bol gol yeme alışkanlığı var. Tabii bu karşılaşma bir e, anlamda düşme potası için e, belirleyici bir maç olacak. E, Wolverhampton kazanırsa rakiplerinden bir tanesiyle arasındaki farkı, düşme potasıyla ilgili rakiplerinden arasındaki farkı altıya çıkartmış olacak. Bu önemli bir avantaj olur. Ama e, bu sene e, Wolves'un sahasında favori çıktığı her maçta özellikle saha, e, maçın ilk on beş yirmi dakikasında ard arda goller yiyip maçı e, kendinden çok uzaklaştırdığını gördük. Queen's Park Rangers maçı böyleydi. E, Swansea maçı böyleydi. Onu kurtarmayı başardılar ama e, genelde böyle bir sonuçla karşı karşıya geliyoruz. Dolayısıyla haftanın en zor e, maçı bu. E, kuponlardan uzak olmasını tercih edebileceğimiz bir maç. E, Wigan'a ne zaman güvensem beni e, yanıltıyor ama ben yine de bu maçta sıfır iki çifte şans, Wigan yenilmez demek istiyorum.
Babatorik.